Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene gündemi değerlendireceğiz. Zira piyasaya baktığımız zaman Bitcoin'de beklediğimiz hedef noktası geldi arkadaşlar. O hedef noktası neydi derseniz de 28.000 dolar bandı dünkü videoda Bitcoin adına hedef noktamızdı hatırlarsanız. Tam olarak beklediğimiz gibi oldu diyebiliriz. 24.000 dolar bandı bizim için önemliydi bildiğiniz gibi, onun üstüne attık. O noktayı destek haline getirdikten sonra bir sonraki hedef noktamıza ulaştık. Şimdi bu saatten sonra Bitcoin'de ne olabilir arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Bitcoin şu anda hedefine ulaşmış durumda. 28.000 dolar bandında. Yani sen 24.000 dolarlarda ben dünkü videoyu paylaştığımda veya ondan öncesinde konuştuğumuz zamanlarda almıyorsan arkadaşlar, şu anda kısa vadeci arkadaşlarım ben buradan girmesini önermem. Çünkü zaten hedef noktasına ulaşmış durumda. Şimdi burada neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Aynı 24.000 dolar bandında olduğu gibi bu sefer de 28.000 doları takip edeceğiz. Yani 28.000 doların üstüne yerleşiyor mu Bitcoin? Oranın üstünde kapanışlar yapabiliyor mu? Geri çekilmelerde o noktayı destek haline getirebiliyor mu arkadaşlar? Bunu görürsek tekrardan hedeflerimizi güncelleriz arkadaşlar. Ama şu an için Bitcoin hedefine ulaşmış durumda diyebiliriz. Bunun dışında 1 saatlik baza, 4 saatlik baza vesaire baktığım zaman arkadaşlar şu anda gözüme çarpan bir uyumsuzluk yok. RSI'ye bakıyorum, hacimler falan gayet güçlü duruyor. 4 saatliğe bakıyorum arkadaşlar. Gayet güzel biçimde durmakta. Herhangi bir sıkıntı yok ama hedefine gelmiş. Artık bu noktalarda bir uyumsuzluk yapma ihtimali yüksek görüyorum ben. Şu anda 28.000 dolara değdiğimiz yerlerden ufak bir satış yedik. Şu anda da yani 27.600 dolarlar civarında fiyatlanıyoruz. Böyle bir pumpla daha yukarıya doğru böyle 28.000'lerin üstüne doğru attırabilirler arkadaşlar. Orada dediğim gibi bakacağımız nokta geri çekilmelerde 28.000 dolar bandı destek olarak çalışıyor mu? Onu gördüğüm zaman da arkadaşlar zaten gün ve gün analiz yapıyorum. Tekrardan hedeflerimizi güncelleriz ama şu an için benim izleyeceğim nokta bu. Düşüncelerim de daha demin bahsettiğim şekilde. Onun dışında arkadaşlar dominansa baktığımız zaman dün hatırlarsanız 4 saat bazda acaba şurada bir ikili tepe yapar mıyız diyorduk. Ama yapamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hareket devam etti. Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte dominans da %72 seviyelerine ulaşmış gözüküyor. Açıkçası şu anda benim düşüncem Bitcoin yükseldiği sürece sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Yani altcoin'ler adına şu anda artık ben yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyebilirim. Ben zaten sizlere Bitcoin almadığımı söylemiştim arkadaşlar. En son 10.000 dolarda aldığım Bitcoin'leri yani 20.000 dolar bandında sattım. Ondan beridir altcoin'lerdeyim. Hala da arkadaşlar beklemeye devam ediyorum. Onun dışında dominansta ne olabilir? Dominansta hatırlarsanız haftalık bazda bir direnç noktamız vardı bizim. Şu anda o direnç noktasındayız arkadaşlar hala. Baktığımız zaman o nokta neresiydi? Bakın şuradaki mor bir bölge belirlemiştik hatırlarsanız. Buranın içindeyiz şu anda. Bugün akşam itibariyle de buradaki şu mumun kapanışı gelecek.
Yani şu anda ben buradaki mor bölgenin üstünde bir yerleşme görmeden bir yukarıyı beklemiyorum açıkçası. Bir yukarısı neresi? Şöyle baktığım zaman grafiğe arkadaşlar. Bakın şuradaki 85 seviyeleri. Şurada gördüğünüz yeşil mum noktası. Yani dediğim gibi burada 72 noktasının üstüne bir yerleşme görmeden, bu mor kutunun üstüne yerleşme görmeden bu noktayı beklemiyorum şu anda. Bugün itibariyle de buradaki mumun kapanışı gelecek. Şu anda baktığımız zaman haftalık bazda bir direnç noktasındayız. Şimdi Bitcoin, özür diliyorum, altcoin yatırımcıları tabii ciddi manada bunalmış durumda. Şimdi burada tüm altcoin'cilerin kafasında bir soru var. Bu soru olduğuna eminim yani. Şimdi Bitcoin hedef noktasına ulaştı. Buradan geri çekilirse altcoin'ler ezilir mi? Şimdi sevgili dostlar, Bitcoin sert bir hareket yaptığı zaman, özellikle aşağıya doğru sert hareket yaptığı zaman bundan altcoin'lerin ezilmeme ihtimali yok. Ama artık yani nereye ezileceğiz? Şöyle söyleyeyim sizlere. Neo'ya bakıyorum mesela. Günlük bazına geçeyim buradan. Buradan Bitcoin bir düzeltme yapsa diyelim. En fazla arkadaşlar göreceğimiz nokta buradaki şurada gördüğümüz dip seviyesi olur. Bu sefer ne olur? Burada bir ikili dip oluşur günlük bazda. Yani 3'e 5'e takılmamak lazım arkadaşlar. Yani şu anda tamam altcoin'ler çok fazla geriden geliyor. Bitcoin çok ciddi manada yükseldi. Litecoin ve Ethereum dışında adam akıllı takip eden coin yok. Ama size şöyle söyleyeyim. Yani altcoin'lerin işlem hacmi düşük olduğu için çok hızlı bir şekilde bu açığı kapatabilirler. Böyle potansiyelleri var. Yani en basitinden en sonki böyle bir rally yapan kim var? Mesela XRP var arkadaşlar. XRP'nin şuradaki hareketini hatırlarsanız. Yani burada 24 centten 80 centlere girdik. Allah için yani burada kaç günde gittik bu noktaya? Neredeyse çarpı 4 yapacak. Toplasanız şuradaki şu hareket bir haftalık bir hareket. O yüzden dostlar altcoin'ler kendilerini çok hızlı toparlarlar. 3'e 5'e takılmamak lazım. Bunu hep söylüyorum. Yani Bitcoin buradan 10.000 dolardan 28.000 dolar seviyesine arkadaşlar şu bölgede belki ortalama 3-4 ayda geldi. Ama dediğim gibi altcoin'ler çok daha hızlı gelir. Çünkü işlem hacimleri düşük. En basitinden XRP örneği. Yani XRP şuradaki şu rally'yi, burada bir çarpı 3'lük rally var. XRP'nin şuradaki noktasında da bir çarpı 3'lük rally var. XRP bunu bir haftada yaptı. Yani altcoin'ler çok hızlı kendilerini toparlayabilirler. Böyle potansiyelleri var. Zaten şu anda bir Litecoin adam akıllı Bitcoin'i izliyor diyoruz arkadaşlar. Onun dışında 2017'deki rally'ye bakalım mesela. Buradan haftalık baza geçeceğim şimdi Bitcoin'in. 2017'deki rally'de arkadaşlar Bitcoin şurada bakın haftalık bazda tepe noktasını gördüğü tarih 11 Aralık. Şu aşağıdan bakıyorum mesela bu tarihi. 2017 Litecoin'e bakıyorum arkadaşlar. Litecoin de şuradaki haftalık bazdaki zirveyi 11 Aralık'ta koymuş. Yani 2017'deki rally'de de Bitcoin ile Litecoin neredeyse birlikte hareket etmişler.
O zaman arkadaşlar yani 2017'deki rally'deki gibi bir rally olacaksa nasıl olur? Litecoin zaten Bitcoin'le başa baş gidiyor. Önümüzdeki günlerde Ethereum'dan sert bir hareket gelmesi lazım. Ardından da arkadaşlar diğer altcoin'ler, daha küçük altcoin'lerin rally yapması lazım. Ama ben kendi deyimimle söyleyeyim. Ben sırası gelen coin'in yükseleceğini düşünüyorum. Mesela burada benim yaptığım gibi haftalık bazı açın arkadaşlar TradingView'da. Haftalık bazda 2017'deki rally'de hangi coin tepe noktasını ne zaman görmüş? Tarihlere bir bakın. Sonra onu Bitcoin'le bir kıyaslayın arkadaşlar. Bitcoin'e zirve geldikten ne kadar sonra elinizdeki coin zirve yapmış? Örnek veriyorum. Bakabilirsiniz. Benzer bir şey olabilir arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi Bitcoin buradan sert bir geri çekilme yapar ise altcoin'ler illaki ezilecektir. Ama arkadaşlar dediğim gibi ezilmesi durumunda da günlük bazda ikili dip oluşum ihtimalleri bence yüksek. Gördükleri dip seviyesinin, yani bir önceki rally'deki dip seviyesinin daha fazla altına gitmelerini beklemiyorum. Burada yani şu şekilde bir şey olabilir. Ama ben altcoin'lerin kendilerini çok hızlı şekilde toparlayacaklarına inandığım için yani burada sen bu dibi bekleyeceğim derken daha tepeden mal almak zorunda kalabilirsin. Böyle de bir risk var. Artık bunu kendiniz analiz edin arkadaşlar. Ben kendim aldım. Hedeflerimin gelmesini bekliyorum. Zaten kısa vade böyle al-sat işlerine arkadaşlar bulaşmadığımı her defasında söylüyorum. Yapılmaz mı? Yapılır arkadaşlar. Ama dediğim gibi sürekli grafiklerin bilgisayarın başında olmanız gerekiyor. Bitcoin adına arkadaşlar dediğim gibi şu anda 1 saatlik bazda olsun, 4 saatlik bazda olsun herhangi bir uyumsuzluk falan söz konusu değil. Mesela bakıyorum arkadaşlar, hala aşırı alımda hacimler gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ama benim gözümde şu anda hedef noktası gelmiş. Yani direkt size 28.196 dolardan döner gibi böyle spesifik bir rakam vermiyorum. Ama 28.000 dolar bandı artık o band aralığı arkadaşlar hedef noktasıdır. Şu anda gelmiş gözüküyor. Buradan 28.000 29.000'lere belki iğne attırabilirler ama çok fazla oradaki 1000 dolarlık 500 dolarlık hareketlere takılmamak lazım. Genel olarak şu anda hedefin geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar Bitcoin adına. Dominansa değindim. Onun dışında arkadaşlar genel olarak altcoin'lerin haftalık bazdaki bu haftaki, yani bu akşam haftalık bazda mum kapanışları gelecek. Bu mumlar gayet güzel. Mesela Ethereum'a geçiyorum şu anda. Ethereum'un grafiği açık arkadaşlar. Ethereum'un ben bu akşam gelecek muma baktığım zaman aşağıya doğru uzun iğneli bir mum görüyorum. Bu arkadaşlar çok güzel bir mum. Neden derseniz bol alıcılı bir mum olduğunu gösteriyor. Geri çekilmeleri, yani toplamışlar. Fiyat geri çekilmiş ama birileri arkadaşlar satın almış. Ve o yüzden şu anda aşağıya doğru uzun bir iğnesi olan gövdesi ince bir mum görüyoruz. Bu mum dediğim gibi gayet güzel bir mum arkadaşlar. Bol alıcılı bir piyasa olduğunu gösteriyor bize. Geri çekilmeleri millet alım fırsatı olarak değerlendirmiş.
Aynı bakın Bitcoin'in arkadaşlar şurada yaptığı muma benziyor. Şu anda Ethereum'un oluşturacağı mum. Onun dışında mesela çoğu coin'de böyle arkadaşlar. Mesela Neo'ya baktığımız zaman şu gövdeyi biraz daha yukarıya çekebilirsek burada da bir çekiç mumu oluşuyor diyebiliriz. Bu mum genelde yukarıya dönüş sinyalleridir. Geri çekilme gelmiş ama almışlar. Ama burada mumu biraz daha yukarıda kapatabilirsek akşama kadar daha güzel görünümlü bir mum oluşacak. Onun dışında XTZ'ye baktığımız zaman da bununla alakalı çok fazla yorum geliyor. Bu da arkadaşlar Neo'da olduğu gibi biraz daha yukarıdan kapatabilirse çok güzel bir mum olacak. Aynı bakın şuradaki mumlara benziyor. Bakın burada da benzer bir mum oluşuyor. Ardından bir rally. Burada 1,5 dolardan 5 dolara giden bir rally. Benzer bir oluşum var diyebiliriz. Genel olarak yani haftalık bazdaki mumlar arkadaşlar güzel altcoin'lerde alıcılı mumlar gördüklerim. Genel olarak bugünlük söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bugün akşam itibariyle haftalık bazı mumların kapanışları gelecek. Yarın biraz daha net konuşabiliriz. Dominans adına altcoin'lerin en güzel göstergesi dominans adına arkadaşlar. Şu anda hala bir direnç noktasındayız. Bakın şuradaki satış yediğimiz noktadayız. Bugün de bu mumun kapanışı gelecek. Buranın üstüne bir yerleşme görmeden daha üst noktayı beklemiyorum. Bu noktayı beklemiyorum yani. Bu akşamki kapanışlardan sonra biraz daha net konuşacağız. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.